Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Forest'teyiz. Tekrardan nefes alma mağarasına gidiyoruz. Nefes alma aygıtı mağarasına gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nefes alma aygıtı çok önemli bir aygıt. O olmazsa oyunu bitiremiyoruz ve hiçbir şey alamıyoruz. Arkadaşlar şimdi onu almamızın nedeni de gelişmiş ok alacağız. Gelişmiş ok alınabilecek en iyi değil, yakın mesafelilerden biri.
Gel kanka şurada.
Uzak mesafelilerden.
Şu. Alt burası. Gel.
Burası mıydı?
Evet.
Hazır gelmişken kanka de yanımızda teknolojik balta da var ya.
Hı.
Nefes alma aygıtını aldıktan sonra da gelişmiş baltayı alalım.
Teknolojik balta daha iyi bir balta alacağız. Gel kanka. Kanka arkadaşlar ben bir hemen yola bakacağım. 5 saniye.
Kanka ben ilerliyorum.
Bekle. Bekle.
Daha tek yol ilerliyor kanka uzun süre. Gelsene Doruk.
Tamam geliyorum. Ayrılışlı yollarda bakarız. Tamam geliyorum. Meşale yapacağım Arda.
Meşale yapma. Meşale çok kötü gösteriyor.
Geldim. Meşaleyle vurunca bir de daha iyi. Hadi geldim. Arkadaşlar mağaramıza girdik ve bu sefer faal olmayacak.
Kanka bir saniye beklesene. Kanka dur kanka bir şey.
Dur.
Gel de şu baltayı bir yenileyelim. Almaya çalış şunu.
Neden kanka? Neden yeniliyorsun?
He kanka bez bağlayamıyorum. Bak mesela şimdi bağlayabildim, sen böyle yaptın ya. Hadi gel gidelim.
İleride yamyam var sanırsam. Evet yamyam var. Ay geldi. Kanka ben yaktım birisini.
Bak bana vurdu.
Ben birisini yaktım. Dövüyorum birisini ben. Kanka yardıma geleyim mi?
Evet no lütfen.
Tamam. Saldır. Ben saldırıyorum. İkisini birden dövdüm ben. Kanka baba yadigarını bırak bence.
Yap.
Bırakma ya da baba yadigarıyla çok iyi dalıyorsun kanka.
Benim tüm zırhlarım gitti, canım da yaralandı.
Tamam yaparız sana.
Ama bu bana neden taktı?
Dalamıyorum ben buna. Tamam.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Hiç ilaç. Bir ateş yakalım mı? Zırh yapsan istiyorsan.
Tamamdır, ben hemen kendime şunların ikisinden bir zırh yapayım.
Kanka birisi ölmedi.
Bir tanesi nereye kaçtı cidden?
Ha neyse. Arkadaşlar mağaraya geldik. Dakika bir gol bir.
Cidden arkadaşlar 5 dakikada beni dövdüler. Ya sen yine iyi, kanka sen yine iyisin. Beni 5 dakikada geldiler dövdüler.
Kanka ben ikisini aynı anda daldım, öldürdüm.
Kanka sen yardım etmesen ben gitmiştim.
Zaten tek oynanmaz ben.
Kanka onlar yedince bana söylesene.
Ha, kanka eridi büyük ihtimal.
Bir tanesi erimiş, alayım ben şunların hepsini.
Ha, senin zırhın yok değil mi? Benim de bu kalemun hep.
Benim bu kalemunum da yok. Sıfır.
Ha. Al sen zırh yap.
Aldım zaten hepsini.
Tamam hadi gidelim.
Bekle bir tane daha yapayım. Hadi gidelim. Ateş yaprak atayım da sönmesin.
Para ver paralara. Bu kutuları da...
Yol ayrımı yok. Kır kır kutuları kır. Kanka şu mini kutuları da kır. Mini kutulardan da çıkıyor. Kanka bana sesin gelmiyor şu anda.
Ne dedin kanka, duymadım.
Kanka bak burada şey var. Yok hiçbir şey yok burada. Hadi gel.
Geldim. Kanka burayı kıracaksın.
Burada şey var.
Büyük ihtimal yamyam var herhalde.
Kuleden düşmüş bir tane resim var.
Neyse kır kanka.
Tamamdır.
Oo ya dikkat çok kırdı. <laughs> Çok yamyam.
Ya digar tek atıyor.
Gel gel gel.
Arkadaşlar bu arada belki merak etmişsiniz. Merak ettiğinizi fazla düşünmüyorum da.
Kanka birisi var ileride.
Merak ettiğinizi fazla düşünmüyorum da. Arkadaşlar neden biz bu yamyamın ve babaya...
Kanka ileride birisi var galiba. Bir dur bir dakika.
Evet var. Doruk dikkatli olsana.
Yardım et.
Ben burada yamyamı dövüyorum Doruk.
Babaannem. Ha, tamam.
Bana başka var Doruk. Bak başka varsa başkasına dal kanka.
Tamam.
Ben onu öldürüyorum orada.
Tamam.
Ve beni yaktın Doruk.
Pardon çok özür dilerim.
Beni yaktığın için kanka şu an tüm zırhlar boşuna gitti.
Bekle yaparız.
Yaktın zaten. Geldi.
Geberdi. Dur bir kere daha vurayım da kemikleri çıksın.
Ama
Al sen alırsın.
ben hemen alayım şunu.
Arkadaşlar.
Kanka benim bu mağarada 60 tane bezim oldu şimdiden.
İyi. Arkadaşlar The Forest istiyorsunuz. Çok istiyorsunuz da like atmıyorsunuz. Lütfen.
Evet arkadaşlar bak, like atıp abone olun. Like atıp abone olursanız arkadaşlar bu videonun yorumlarına mesela The Forest çekin, arada bir RDR çekin, videolar uzun olsun mu kısa mı olsun yazmanızı bekleriz.
Evet. Kanka gel. Arkadaşlar loot sıkıcı geliyor olabilir de loot yapmadığımız ileride çok kötü sorunlar oluyor. O yüzden loot yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim eskiden mesela sunucumuz vardı. Biz hiç loot yapmıyorduk arkadaşlar o sırada.
Hadi gel. Gel Arda.
Sonralar sonrasında bez sıkıntısı çıktı. Sonrasında bez aradık arkadaşlar.
Aşağı iniyorduk değil mi?
Bilmem, bak önde de bir tane yol var da öndeki yol sulu. Kaç doğru kaç.
Kanka tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. İn ipten in in.
Burası değil, burası değil, burası değil, burası değil.
Mutant var. Mutant ya. İn ipten Arda, ipe bin. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar birden mutant çıktı önümüze. Kanka ödüm patladı.
Arkadaşlar ilk mutantımızı gördük.
Ödüm patladı. Ne oldu?
İlk mutantımızı. Kanka dur, sakın iple inme, sakın iple inme. Kaplumbağa kabuğu.
Kanka canımız gidiyor ama. Hard'da daha fazla gidiyor.
Neyse.
Kanka mutant birden çıktı karşıma, çok korktum.
Ben de.
Kanka benim bir tane bu kayma zırhım kaldı. Sen gene iyisin.
Benim bir tane kemik zırhım kaldı sadece.
İyi.
Kanka gel gel aşağı hızlı gel.
Ay düştüm. Geldim. Neredesin?
Hemen buradayım. Geldik herhalde.
Evet geldik. Geldik ve arkadaşlar dalgıç kiyafeti.
Ve tüpü.
Arda seni bir yere götüreceğim. Gel giy.
Bir saniye. Bekle dur, takayım şunu.
Ve bir çikolatayı.
Ha taktım. Bak, bak kanka bak hala oluyor.
Hadi gel.
El feneri çok güçlü.
Evet çok iyi. Hadi gel kanka.
Bizim eve bağlanıyor biliyorum ben bu gölü.
Hayır ilk önce paslı baltayı alacağız. Ya kanka şuradaki taşı Virginia çıktı.
Bak.
O Virginia beni çok korkuttu ya, sekiz bacaklı.
Cidden Virgin en azından görmedi kör.
Kanka
Arkadaşlar bu arada ilk mutantımızı da görmüş olduk. Kanka yukarı çık, yukarıya, yukarıdan nefes al.
biliyorum.
Boşuna sütümüz gitmesin. Hayır sakın suya dal, suya dal, donuyorsun.
Kanka bebekler var. Yanda. Daha mutant yok. İlerleyeceğiz biraz daha, tekrar suyun altına ineceğiz.
Kanka solda dinamit kutusu var.
Solda bebekler de var işte, o yüzden.
Kanka bence suyun altından git, donuyorsun.
Hadi.
Hadi kanka hızlı.
Geldik kanka. Paslı balta. Ve arkadaşlar bir bölümde hem paslı balta hem şey alıyoruz. Şuradan bir içecek için.
Ben de meşale yaptım.
Aa, flare çıktı. Kanka buradan taşları al, buraya koyacağız.
Bak yani tüpler de aldım ben.
Gel. Buraya koyacağız metal kapı için.
Artefaktör.
Artefaktör kapısı değil burası. İlerle.
Artefaktör sandım lan ben burayı.
Kanka burada bir şey yok. Rahat gönüllü. Kanka buralarda hep şeyler var. Neydi? Misyonerler.
Neredesin kanka? Ben seni kaybettim.
Arkadaşlar misyonerler ne derse buraya yanıma gel şimdi.
Kanka bak dinamit Doruk, dinamit dinamit.
Dinamit değil, üstünde yazı yazardı.
Bak burada mermi de var. Old ammo var.
Tamam.
Al 3 tane istersen. Sapanla, gelişmiş sapanla kullanıyoruz.
Aa, ben baltayı aldım, baltayı. Baltayı alacağım.
Ha, ben kutsal kitabı aldım.
Ne aldın?
Ben bir sürü Hristiyan kitabı aldım burada. Ve benzin bidonu, benzin bidonu, benzin bidonu. Gel gel Doruk, bak burası kaynıyor.
Aa. Kanka baltayı aldın mı sen?
Hayır bak buraları hep atlamışsın. Burada Brezilya fotoğrafı da var.
Tamam sen de.
Ve pasta baltayı buldum.
Tamam al. Ben de aldım. Çok güçlü bu baltada.
Her yer, bak her yer bira falan kaynıyor bak buralar. Al al al. Her şeyi al. Burası
Bir dakika. Ateş yapıyorum. Karşılaştıracağız. Aynı ya. Bu daha iyi hatta. Bunun bloku da çok iyi kanka.
ama çok yavaş. Ve burada ateş var kanka. Hiç ateş yakma. Hayır ben de bug'a girdi kanka.
Ne bug'a girdi.
Ateş yanmıyor bende.
Neyse gel gel hadi gidelim.
Oğlum burada geçmiş tencere var, alamıyorum. Kanka bir saniye bir şeye bakabilir miyim? Gel. Kanka ben hemen defterden bir şeye bakıyorum.
Geliyorum ben.
Kanka neredesin?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi paslı baltayı da aldık.
Kanka neredesin?
Geliyorum ben de. Buradayım. Bir dakika suya girme.
Tamam gördüm.
Dur.
Arkadaşlar pasta baltaya daldık. Bir sonraki bölümde de tırmanma kazmasını almayı düşünüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar tamam. Kanka burası nere?
İşte burası geldiğimiz yol kanka.
Tamamdır.
Biz yanlış yoldan gidiyoruz. Ya beni takip et.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Bizi gel gel beni takip etti.
Yok sana bir şey diyeyim mi? Ben buraya ilk geldiğimizde burayı artefaktör yeri sandım.
Evet. Gel bu sudan şeye gideceğiz bizim göle. Gel. Hadi gel atla.
Hadi sen gir, ben geliyorum peşinden.
Arkadaşlar evimize geri dönüyoruz.
Evimize döndükten sonra videomuzu ise kanka bence videomuzu şimdi sona erdirelim.
Bizim.
İzleyicilerimiz sıkılmasın.
Dur evimize varalım bir hem bu yolun ne olduğunu da öğrenmiş olurlar.
Arkadaşlar eğer uçağa bizim gibi bir yere düşmüş kişiler varsa bizim yaptıklarımızı yapabilirler. Eğer haritamızı bulabilirsin. Arkadaşlar genelde biz zaten gemi yoluyla gösteriyoruz. Gemi yoluyla göstermesek de orası kolay bir yer olduğu için kendiniz bulabilirsiniz.
Kanka burası neresi?
Çok kolay. Ya bilmiyorum.
Biz hangi mağaraya geldik ki? Dur biz yanlış yoldan gittik. Dönecektik kanka ileride. Gel.
O zaman bence kanka artık videoyu durduralım.
Tamam.